Merhabalar. Bugün yürüyüşüme başladım. Öğlen salatamı yedim. Biliyorsunuz otuz altı saatlik oruç ertesinde, e, öğlen salata yememiz gerekiyordu tuzsuz. Onu yedim. Biraz yürüyüş yapayım istedim. E, akşam da mevsim sebzesi yemeği yapacağım. Tuzsuz bir şekilde onu tüketeceğim. E, yarın iki öğün beslenme. Birinci seviyedeki gibi öğlen kahvaltımız, akşam normal sebze yemeğimiz. E, fakat yarın akşam tekrar otuz altı saatlik oruca niyet etmeyi unutmayalım. E, beşinci seviyenin ikinci otuz altı saatlik orucunu tutacağız. Ve beşinci seviye on yedisinde bitmiş olacak. İki tane otuz altı saatlik orucu vardı. Onu da yarın tutacağız. Gayet güzel geçti benim. Yani söylenildiği gibi, Ahmet Apa'nın söylediği gibi vücut bu sisteme alışıyor ve açlığa alışıyor. Ee, bu iki, iki turdur yani otuz altı saatlik oruç yaptık. Dördüncü seviyede ve beşinci seviyede. Ee, şimdi altıncı seviyeye az kaldı. Orada inşallah üç günlük açlık orucunu da rahatlıkla tutabiliriz. Ee, şifalanırız umarım ki. Biliyorsunuz şifalandırıyor açlık oruçları. Vücuttaki zararlı bakterileri vesaireleri hücreler yiyormuş açlıkta. Umarım ki hepimiz sağlığımıza kavuşuruz, hareketleniriz. Ben yürüyüşlerimi yapıyorum genelde. Dışarıda yapamasam bile evde spor yapıyorum ve yürüyüş yapıyorum. Sizlere de hareketli olmayı tavsiye ediyorum. Tekrar diğer videolarımda görüşmek üzere. Ayrıca kanalıma abone olduğunuz için ve videolarımı beğendiğiniz için teşekkür ederim. Birbirimize destek olarak moral, motivasyon vererek sistemi tamamlayacağız inşallah. Herkese sağlıklı günler.